Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda 18 ile 22 Şubat tarihleri arasında ülkemizi etkilemesi beklenen şiddetli soğukların detaylarını sizlere aktaracağım. İyi seyirler. Bu soğuk hava dalgasını getiren yegane mekanizma Azor Dinamik Yüksek Basıncı. Azor Dinamik Yüksek Basıncı önümüzdeki günlerde yani 16-17 Şubat'a doğru kuzeye doğru hamlesiyle beraber kutup ve Sibirya bloğundaki o devasa soğukların kutupla bağlantısını koparacak. Kutupla bağlantısı kopan bu soğukların ülkemize gelmesi bekleniyor. Azor Dinamik Yüksek Basıncı eğer olmasaydı bu sistem inmezdi. Dolayısıyla mekanizma olarak yine kutup bölgesine yerleşen antisiklondan bahsedebiliriz. Bu soğuk hava dalgası 5 Şubat tarihinde gelen soğuk hava dalgasının yaklaşık 5 veya 6 katı kuvvetinde. Keza yine bilgi vermem gerekirse önceki kıyasla 2022 22 Ocak sistemini hatırlarsınız. Onun da 2 katı olarak duruyor soğuklar. 2020'den sonra bize gelen en ciddi soğuklar olduğunu aktarabilirim. O yüzden beklenen kar yağışları ciddi miktarda olacaktır. Şu anda soğuk hava dalgası Rusya üzerinde duruyor ve bize gelmeye başladı bile. Ancak birkaç gün orada yine dönüp dolaşacak. Çünkü henüz basınç gradyanı soğuk hava dalgasının inmesi için önümüzdeki 3 günde mümkün gözükmüyor. Tam olarak soğuk hava dalgasının girişi 19 Şubat, çıkışı ise 23 Şubat. Genel bilgiler bunlardı. Şimdi gelin biraz daha detay vereyim. Atağın 3 tane şu anda gelmesi beklenen bölge var. Burayı çok iyi dinlemeniz lazım. Çünkü önümüzdeki güncellemeler bunu belirleyecek. Birinci ihtimal Marmara bölgesi, ikinci ihtimal Orta Karadeniz bölgesi, üçüncü ihtimal ise Doğu Karadeniz bölgesi. Bu ihtimallere göre bölgesel olarak alınan kar yağışlarının miktarları ciddi manada dramatik bir şekilde değişecektir. Örneğin soğuk hava dalgası Marmara bölgesinden girerse Doğu Karadeniz bölgesi pota dışında kalacak ve İstanbul'dan Samsun hattına, hatta Ordu hattına kadar her yer ortalama 20-30 santim kar alacaktır. Ayrıca Ege ve İç Anadolu bölgesi de resmen kara gömülecektir. Orta Karadeniz'den inerse Marmara ve Doğu Karadeniz bölgesi de dahil olmak üzere bütün Karadeniz kıyıları, İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu çok ciddi kar yağış alabilir. Minimum miktarlar 20-30 santimden başlıyor. Peki Doğu Karadeniz'den girerse sadece ne olacak? Bir kere Marmara bölgesi pota dışında kalır. Samsun'dan Rize hattına kadar her yerde yarım metre kar potansiyeli ortaya çıkar. Doğu Anadolu'da şehirler kilitlenir. Keza Güneydoğu Anadolu'da da çok şiddetli kar yağışları olur. Ancak Ege, Akdeniz ve İç Anadolu maalesef ciddi kar yağışları almaz. Şu anda bu soğuk hava dalgası üst seviyeyle geldiği için net bir şekilde bölgesi belli değil. Dün Orta Karadeniz bölgesine verirken şu an anlık olarak Doğu Karadeniz bölgesine soğuklar indiğini söyleyebilirim. Yine de buna rağmen İstanbul 5-10 santimetre kar alabiliyor. Ancak Rize yarım metreden fazla alıyor. Değişir mi? Yarın bir bakmışsın Marmara bölgesinden girmiş. Zaten canlı yayınlarda hatırlar mısınız? Ben bu soğuk hava atağını blok halinde bekliyordum.
Ancak blok halinde inmiyor. Üst seviye alçağı olarak parça soğuklar iniyor. Evet, şiddetli soğuk hava atağı klasmanına giren bir atak. Hatta dediğin gibi son 5 yılın en şiddetlisi. 2020'ye benziyor. Ama maalesef genel bir etkisi yok. Örneğin 2015 yılında genel bir etkili soğuk hava dalgası almıştık. Böyle atakların tahmini çok risklidir. Maraş'ta, Adana'da, Hatay'da, Antep'te bile Marmara'dan, Orta Karadeniz'den veya Doğu Karadeniz bölgesinden giriş yapma olasılığına karşı kar miktarları değişecektir. Defaatle söylüyorum, bugün ortalama olarak Doğu Karadeniz bölgesinden giren soğuk bizi biraz endişelendirdi. Çünkü İstanbul potadan çıkmak üzere. Henüz daha birkaç gün daha var. Modeller oturacaktır. Net olan durum soğuk hava dalgası. İkinci net olan durum şiddetli bir soğuk hava atağı olacağı yönünde. Biraz daha sakin olup verileri bekliyoruz. Kar miktarları her zaman değişecektir. Kar miktarlarına son 2 gün kala bakacağız. Özet olarak soğuk hava dalgası 3 bölgeden etkileneceği şekilde bize gelirse bölge bölge kar miktarları değişecektir. Bunu da zaten söyledim. Azor dinamik yüksek basıncı, İzlanda alçak basıncı ile arasında herhangi bir sıkıntımız yok. Sadece soğumanın nereden geleceği aşikar. En düşük ihtimal ise soğuma Kafkas bölgesine kaçabilir. Evet, çok düşük ihtimal ama ben size bu kanalda ihtimalleri söylemek istiyorum. Sakin oluyoruz, bekliyoruz. Sistem geliyor, bir problem şu anda görünmüyor ama yarın görünmeyeceği anlamına gelmiyor. Sevgiler.